Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri organize sanayi bölgesindeki bir fabrikada kimyasal madde kazanının patlamasından etkilenen bir kişiyi donanımlı aracıyla Atatürk Devlet Hastanesi'ne getirdi.
Evet.
Kimyasal tehlikelere göre hazırlanan özel giysili Atatürk Devlet Hastanesi personeli ve UMKE ekibi karşıladıkları kişiyi zararlı mikroorganizmaların temizlendiği dekontaminasyon ünitesine alarak müdahale etti.
KBRN vakası olduğu anlaşıldı. Güvenli koridora yönlendirildi.
Yaralı kişinin üzerindeki elbiseler çıkarılarak içeriye öyle alındı.
KBRN uygun hale getirildi.
Arseniğe maruz kalmış. Silah fabrikasındaki patlama sonucu. Bilinci yok.
Monitörize edelim. Tansiyonunu alalım.
Tansiyon 11'e 7.
Tamam.
Tatbikat sırasında UMKE sorumlusu Mehdi Önalan yapılanlarla ilgili olarak bilgi verdi.
Hastamızın ilk olarak arındırma işlemi dekontaminasyon ünitesinin önünde yapılıyor. Kendi imkanlarıyla gelen yaralıları taşıma ekibimiz dekontaminasyon ünitesine kadar getirecek. Onlara eşlik edecek.
Tatbikatı Kamu Hastaneler Birliği İdari Hizmetler Daire Başkanı Doktor Aşkın Mert'le Atatürk Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Nazmi Başaran da takip etti.